Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hay yaptığına bak ya.
Uzun süredir devam etmiyoruz. Uzun süredir Hexxit çekmiyordum arkadaşlar. Şunu kapatacağım.
Şunu işte paylaşacağım.
Toggle down fall yaparak yağmuru durduracağım. Tamam, durdurduk arkadaşlar. Haritayı açacağım artık. Haritayı açıp birkaç kule bulmayı düşünüyorum. M'ye basıyorum. Şu kuleye gittim arkadaşlar. Ama biz şu kuleye gideceğiz. İşaretleyeyim. Basacağız. Enter, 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 enter. Oraya göre haritayla gideceğim arkadaşlar. Lan kapan. Kapanır, tamam. Lan beni deli etmek için sırf kar yağıyor. Harbi diyorum, sırf beni deli etmek için. Başka bir bahanesi yok. Gidelim de biraz iş görelim. Arkadaşlar bir kılıcımla kule bastım. O videoyu da çektim. Tam size atacağım. Videoda sıkıntı oluşmuş. Ses az gelmiş. Vay be. Sen o kadar uğraş. Bir tane videoda ses gelince videoyu atamazsa insan içine çok koyuyor be. Bu bölümde kule basacağız arkadaşlar ve mikrofonumu değiştirdim. Bu mikrofonun kötü geliyor demişler arkadaşlar. Bu mikrofon nasıl geliyor? Bunun ayarları kötü mü? Yorumlarınıza göre bu mikrofonla devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Tamam. Kapattık. Lan diğer kule de böyleydi. Harbi diyorum. Aa! Ne oluyor lan? Kill. Ya yapma bunu bize ya Brutus. Yapma demedim mi lan sana? Hayır. Ya yapılmaz ki bu ya. Tekrar oraya git. İşin gücün yok. Hiçbir işin yok. Tekrar oraya git. Git abi git. Şurayı video dışında yaptım arkadaşlar. Baktım odunlar fazla geliyor. Yukarı çıkmakta zorlanmayın diye orayı yaptım. İşsizlikte sınır yok. Video çekmeye hazırlanırken. Arkadaşlar videoya birini almayı düşünüyorum. İşte seriye. Nasıl yapacağım hakkında pek bir bilgim yok. Çift ve olayına da bayağı sıkıldım. Arkadaşlar güzel kılıç, o teknik diye bir mod vardı. Adını işte tam hatırlayamadım. Onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Deli oluyorum. Yapmaya çalışıyorum. Options. FPS tamam. Her şeyi düşürmüşüm. Daha kasıyor ya bu oyun. F3. 57 FPS'te oynuyormuşuz. Tamam ya. Şunlar da beleş değil mi? Vuraga. Çanta yaparız. Yeterince şeyimiz de vardı ineğimiz. Kuleye gideceğim. Kill çekmeyeceğim.
Bu sefer pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Options. Easy'deymiş. Tamam, easy'de kalsın. Dedim easy çok kolay oluyor dediydim. Ölmeye başladıktan sonra aklım başına geldi. Hadi bakalım devam et. Time set çekeceğim derken benim yerime time set çekmiş gibi oldu lan. Lan Enderman ne iş görüyorsun lan burada? Lan kralınız gelsin. Şaka yapmıştım, şaka yapmıştım. Ben şaka yaptığımı demiş miydim? Dememişim değil mi? Şunları alalım. Şu ne işe yarıyor? Bilmiyorum ama onun da benim diamond'ı var. Spawn cave. Onu kullanacağım arkadaşlar. Lan ben buna şunu da kır. Şunu da kırdık mı? Lan beni deli etmeyin. Hepinize vururum kırbacı. Yeni kılıca mı geçtim acaba? Evet. Fazla abartmadım. Ekstradan şey yapmadım. Şunları da alalım. Devam edelim. Şunları da aldık mı? Tamam. Lan öldürecek. Utanmasa beni öldürecek. Utancı yok yani. Tamam. Şunları toplayıp şeye bırakacağım. Buradaki bulduklarımı şeye bırakmıştım arkadaşlar. Şu gereksizleri. Devam edelim. Şuraya koyuyorum arkadaşlar. Gerek oldukça da alırız. Şu an bayağı bir gereksiz kastık. Lan siz bana sayıyla mı verdiler lan sizi? Harbi diyorum, sayıyla mı verdiniz? Biraz canımın rejenlenmesini bekleyeceğim. Dur lan, dalga geçiyor. Bu da bizimle dalga geçiyor. Bunu fazla abartmadım diyeceğim de bayağı abarttım bunu. Kılıcım bir kule basıyorum, kırılıyor arkadaş. Lan ben bir şey yapmadım. Ben masumum. Hadi şunu da kır. Dı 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 dı. Aha öldürecek. Utanması öldürecek diyecektim ki. Utanası yok ki öldürmesin. Arkadaşlar oraya spawn point çekeceğim. Neyse. Lan sen bile bana racon. Oha la, tüm setim kırılmış. Yürü yürü. Eve gidip yeni set yapma vakti gelmiş. Arkadaşlar hepsine kırılmazlık basacağım. Bir de protection. Setime bak ya, hemen kırılmış. Şu çantayı da boşaltırız. Şurada şey gördüm. Şunu alacağım. Bas şunu. Şunu da al. Şu backpack de dursun yanımızda. Şu boş. Şunu hemen elimize alacağım. Geri kalanını hemen bırakacağım. Ya setimiz bu kadar kolay kırılmaması lazımdı. Şunu da alacağım, tamam. Hepsini bırakıyorum gereksiz olduğunu düşündüklerimi. Şunu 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 şunu. Hepsini bırakacağım.
Şunu da bırak. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Nerede şu? Şunu al. Bir tane olsa yeter. Çünkü şey yapabiliyoruz. Göğsüm de kırılacak. Onu da nerede? Şuraya koyalım. Örs yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Baktım örs çok zor yapılıyor. Vazgeçtim. Örs'e tamir ederek falan diyecektim kırıldığında da. Örs yapana kadar zaten zamanımız gidiyor. X. Fazla abartmayacağım bunların. Protection 3. Neyse buna da Protection 3. Beni korusun yeter. Tamam. Şu demiri de hemen bırakayım tekrar oraya. Arkadaşlar şu Iron Bow'u şu pek bir işe yarıyor mu? Onu test edecektik. Dışarıda deneriz. Dur. Anlamadım. Ya da kullanamadım. Arkadaşlar oraya spawn point çekmeye karar verdim. Çünkü çok fazla zarar veriyorlar. Bir vuruyor, o vuruyor, bu vuruyor, o vuruyor, bu vuruyor. Bundan önceki bastığım kulede öldürmüş olmaları lazım. Şey kırmış olmaları lazım. Seti. Lan sen. Ben... Vay. Bize hareket çekmeler filan. Dur lan, sen boss musun? Bana dalga mı geçiyorsun? Seni öldüremeyecekmişim gibi davranıyorsun lan. Şuraya spawn point çekek. Ölünce oradan devam edek. C7 spawn point. Tamam çektik. Hemen basıyoruz sayın seyirciler. Devam ediyoruz. Tut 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 tut. Gaza geldim oğlum. Gaza geldin ama buradan atlamayınca tüm karizma yere düştü lan. Yürü. Yürü. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Arkadaşlar Crazy Craft'ı seviyorsanız alta yazın ya da başka modlarla uzaya gitme moduyla falan da uğraşmayı düşünüyorum. İşte tam şuraya çekmeyi düşünüyorum. Öldüğüm yere tam. Tamı tamına öldüğüm yere. Lan kuleye gidiyorum. Zırhım yok. Basıyorum. Gene zırhım yok. Devam et. Basacağız dostum. Yürü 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 yürü. Buraları iyi basmışız. İyi de golemi öldürmek sıkıntı. Dur lan gel gel. Gelin uleyin. Hepiniz gelin. Enchant book. Tamam. Şundan biraz yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü şeylerden çok ekmek çıkıyor arkadaşlar, kulelerden. Dur lan. Elimdeki şunlar boşa mı yarıyor? Birazcık bunlarla döveyim diyeceğim de zırhım kırılacak böyle devam edersem.
Hadi lan. Kralınız gelsin, kralınız. Şaka yapmıştım, şaka şaka şaka. Niye kralınız geliyor lan, biz kendi aramızda halledemiyor muyuz? Ona buna buna. Tamam lan, pek sıkıntı yok. Yanına spawn point çektiğimiz için. Lan zırhı utanmasalar hemen kıracaklar lan. E, X. Dur lan, bu neymiş? Tornis neyse öğrenmek istiyorum. Ama şimdi değil. Arkadaşlar bir kulede bir şeyimiz kırılıyor. Harbi diyorum, ben bu olaya cidden sinir olmaya başladım. Bir gün oyuna kütüm. Bunu yaptım, ne olacak? Öl lan öl. Utanmaza bak. Bizi öldürecek. Gözümüz falan açıldı ya. Beni deli ediyorsunuz diyorum diyorum da inanmıyorsunuz. Tamam. Böyle gideceğim. Uzaktan uzağa. Böyle yavaş yavaş. Headshot. Şunu da kır. Kırdım, tamam. Bizim okumuz boş yere yok yani. Biz onu inflat bassak da. Oha lan, beni kemikle öldürecek. Çok tırsıyorum. Öldürürse var ya efsane olurdu. Bas lan bas. Yeter. Kılıç, diamond kılıcı Sharpness 5 bastığımızı düşünsenize. Hadi bakalım. Şunu da al. Kır. Arkadaşlar Hexxit'te sadece lan kaç seviye beni düşürdün lan. Utanmasa kendi de gelecek. Harbi diyorum, utanmasa. Ben seni yayımla öldürürüm. Infinity 5, Protection 5. Tamam ya, tamam. Arkadaşlar şu şeyi çok seviyorum. Oku. Kullanmasını da kullanamıyorum. Gel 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 gel, boş bulduğunda buraya iki kişi basacağım. Arkadaşlar Hexxit'ta online yapmasını bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. Şunları vuralım da. Şunu biraz şeye koyacağım. Önemli malzemeler çıkarsa. Arkadaşlar Diamond'dan kendime set yapacağım. Ama öyle bir... Bu oyundaki en iyi seti öğreneceğim arkadaşlar. O setten yapacağım. Harbi diyorum. Şunu kullanamıyorum. Gördün.
Ne işe yaradığını bilsem kullanacağım ama ne işe yaradığını bilmeyince insan kullanamıyor. Easy'de bile kule basamıyoruz lan. Dur lan, güzel itemler çıktı. Daha biz Nether'a gitmedik. Düşünün halimize. Vay halimize mi yansak, Nether'a gidemediğimize mi yansak? Hadi bakalım. Lan çık. Aa, sana ayakta vuracağım. Lan sen benden daha iyi okçusun. Dediler miydi sana? Bence dememişler. Benden daha iyi okçu lan adam. Ta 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 ta. Lan ben okumu niye bıraktım chest'e? Bekle. Evet. Ben okumu almazsam biz bir hiçiz. Gel gel. Böyle daha güzel oluyormuş lan. Lan yuh hayvan. Ben sana öyle mi vuruyorum? Utanmasalar. Teke tek gelin diyeceğim. 20-25 kişi gelecek utanmasa. Kaleyi mi yıkıyorsun lan? Chest'i de açtırmadın sondaki chest'i bana. Şunları alalım. İdare eder kadar iyi oldu da en üst kata gitmemiz lazım hemen. Kule yıkılacak da vurdu bir şeyler bir şeyler diyor da. Kule yıkılmaya başladı. Ya hayır. Onlar çok güzel itemdi ya. Birkaç şey full yıkılacak biliyorum ama hepsi buraya düşmek zorunda yani. Pek bir sıkıntı yok benim için. Kule patlattık. Evet, biz yaptık. Evet, biz kuleyi kırdık. Tüm kule bizden sorulur. Dur lan. Şunları kırak da bakalım neler var. Oraya mı düştü hepsi? Buralar da kırılıyor lan. İyi lan, kırılma sahnelerini güzel yapmışsınız. Tamam, bu kadar yeter, kırdık. Bakalım bir tane daha basabilir miyiz? Dur lan, ben ne yaptım? Şu şeyi açmayacaktık. Şuna da bakalım. Bas. Şu, böyle mi gideceğiz? Hayır, böyle gideceğiz ama şimdi şey yapacağız. Şurayı kapat.
Burayı da bastık mı tamam. Bizden efsanesi yok. Biz bir efsaneyiz. Biz mi efsaneyiz? Şunu al. Şunları koy. Geri kalan hepsini koyacağım arkadaşlar. Çünkü hiç bir işe yaramıyor. Şu gelsin ya. Fazla bir işe yaramıyor zaten. Şuraya spawn point çekeceğim hemen içeri girip. Bu kuleyi de bastık mı tamam. Ölürsek burada doğabiliriz. Sıkıntı yok. Lan utanmasa onunla yatacak. Gel lan. Yemedi değil mi ben içeri girdirmek? Gel lan gel çabuk çabuk. Oo dudu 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 dudu. Ya sizleri öldürmek kadar gıcık bir şey yok galiba. Bu da son bastığımız kule gereksiz. Bunlar kalsın. Şu bir deriyi alayım. Şunu da bir sevdiğim mod değil de X'te gördüğüm modlarda kullanacağım. Gıcık ya. Harbi gıcıklar. Kılıcım ya kılıcım ya kılıcım. Kılıcıma dokunmayın. Kılıcıma dokunmayı keserim. Lan setim kırılacak ya. Yapmayın şunu. Setim kırılacak sonra. Sonra soruyor annem niye setin kırıldı filan. Ya oğlum siz ne kadar lanetliymişsiniz lan. Kılıcımı mı yediniz? Oha lan ben ona basana kadar onu. Deli etmeyin lan beni. Şuna. Neyse bu da son bastığımız yer olur. Bu kadar çok öldürürlerse bizi. Son basacağımız yer olur. Daha doğrusu bu videoda son basacağımız. Oyunu bırakıyor falan değilim yani. Şunu kır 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 kır. Tamam. O sana sıktı, sana sana bana değil lan. Headshot. O tekini rahat rahat kırmak. Oha lan. Dur lan, bunu ben attım. Nerede lan malzemelerim? Şunlar pek işimize yarayacağını düşünüyorum. Yaramazsa da pek bir sıkıntı olmaz. Yukarı kat bayağı bir sıkıntılı gibi ya. İlk kat giremiyorsun değil mi? Dur dur dur. Söveceğim lan. Tam sövmeliksiniz biliyor musun? Evet. Ya kılıcım kırılıyor. Setim de kırılıyor lan böyle yerleri bastım mı? Diyorlar. Ya lan buraya var ya iki kişi girdireceksiniz illa. İlla beni deli edeceksiniz. Şunları al ya. Bunlar da çıkmasa.
Hadi gel lan gel. Şunları kırmadan geçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü gün gelir. Kuleyi yıkarken bayağı sıkıntı olacak çünkü. Enchant Book tekrar geldi. Bu ne lan? Hadi. Du du du. Zeki misin uleyn? Hayır değilsin. Hadi. Fazla çekince daha çok kesiyor galiba. Şuna... Dur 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 dur. Lan bunları öldürmek kolay da kesmek sıkıntı. Dur lan. Aklıma çok fena bir fikir yattı. Fena olduğundan dolayı fena dedim. Nerede şu? E'ye bas. X. Şuna şey yapacağım. Olmuyor mu lan? Hayallerim yıkıldı uleyn. Bu da mı dolu? Buna bırakabileceğimiz yok mu? Şuna bırakabileceğimiz yok mu? Yok demek ki. Son kat. Beni deli edemezsiniz ki, beni deli edemezsiniz ki. Oha lan, adamlar havada sektirdi. Utanmasa. Bu ne işe yarıyor ya? Lan özellikle pusu kurmuş gibi. Harbi diyorum özellikle. Gel lan. Oo, yavaş yavaş yanacaksın. Böyle de vurunca öleceksin. Ya büyüğü de anladım da küçüğü sen niye? Demek ki baban halledememiş bu olayı. Sen niye geliyorsun? Sen diye. Oğlum beni deli etme. Kafamın tasını da attırma. Oha lan, pişmiş et çıktı lan. İyi lan, iyi iyi. Bugün de doyduk. <coughs> Hadi gel basıyoruz dostum. Ya şu kılıç bitmesin yeter bak. Lan size vuruyorlar. Lan hepinizi. Hepinizi de sizi daha. Neyse. Dur lan. Sırf gıcıklığı da böyle yapacağım. Şu can al. Yürü lan. Yan lan yat. Dur lan sen de arkadan gelme. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan kule basacaktık lan. Bu kaçıncı bölüm? 4 mü 5 mi bilmiyorum ama. Neyse, Emerald zengin olduk. Böyle giderse toplamadan geçmeyi düşünüyorum.
Yeterince topladık. O ikinin ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Lan bunlar gıcık gibi arka arkaya geliyor. Utanması da yok ki teke tek gelemiyor. Lan gene mi kırıldınız? Ya. Yapmayın bunu demedim mi? Yapmayın ulan, yapmayın. Erkekseniz teke tek. Yürü. Oha lan korktum. Ha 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 ha. Gıcık. Nokta. Son nokta. Gel gel sen de gel gel. Oha lan utanmaz girdi bir de. Lan bari bu chest'i alayım lan. Utanmaz üst chest'i aldırmadın. Hayvana bak. Utanmasa full çakacak. Saygılar başkasına yamuk yapalım. Golem VSB. Dur lan nereye gittik? Kill çek. Tamam, güzel bir spawn point çektik. Tamam arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Bir dahaki günde görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin. Bugün de kuleleri bastık. Bay bay.